Vatan büyük bir nimet mi? Evet, büyük bir nimet. Ezan-ı Muhammediye, bir bayrağın altında toplanmak, bunlar büyük bir nimettir. Ama dedim ya, biz nimet derken aklımıza sade para geliyor. Sade aklımıza dolar geliyor. Size kötü bir haberim var. Dolar krizinden daha büyük bir kriz var. Ahlak krizimiz var. Namazsızlık krizimiz var. İslamsızlık krizimiz var. Kafirlerin modasına uyma krizimiz var. Sokaklarda ümmetin gençlerinin akın akın cehenneme gitme krizleri var. Doların yeri dolar ama imanın yeri dolmuyor. İslam'ın yeri dolmuyor. Ahlak çöküntülerinin yeri dolmuyor. Bir nesli böylece mahvediyorlar. En büyük kriz ahlak krizidir. Kardeşlerim, şükredeceğiz. Başka ayet. Estaizu billah. Fezkuruni. Allah diyor ki beni anın. Beni anın. Fezkuruni ezkurkum. Beni anın ki ben de sizi anayım. Anmaktan kasıt ne? Allah'a zikretmek. Peki zikir ne demek? Herkesin söylediği bir cevap. Zikretmek Allah'ı hatırlamaktır. Doğru bir cevap. Ama başka bir cevap daha güzel. Zikir nedir? Zikir Allah'ı hiçbir zaman unutmamaktır. Her anda Allah'ı hatırlamaktır. Her dakikada Allah'a adeta kurbiyetini insanın ne yapması gerekir? Allah'a göstermesi gerekir. Allah diyor ki beni anın, ben de sizi anayım. Kulum sen varlıktayken beni zikret ki ben de darlıktayken buyur kulum diyeyim. Sağlıklıyken Allah'ım ben geldim deyin ki hasta yatağınıza düştüğünüzde Allah duanıza icabet etsin.